Merhaba sanatseverler. Yeni film analizimiz Danimarka sinemasından. Lars von Trier Danimarka sinemasının en muhalif ve en tartışmalı yönetmenlerinden bir tanesidir. Ayrıca Danimarka'da ortaya çıkan Dogma 95 sinema akımının da en önemli temsilcilerindendir. Filmlerinin senaryosunu genelde kendisi yazar. Toplum ve insan doğası üzerine film çeker. Filmlerinin merkezinde genelde kadın karakterler yer alır. Sinema anlayışını şöyle tanımlar. Sarsmadan, huzuru bozmadan, tabuları ve putları yıkmadan benim bir şeyler anlatabilmem mümkün mü? Film konusunda da şunu söyler. Film dediğin ayakkabının içine kaçmış bir taş gibi huzursuz ve rahatsız etmelidir diyor. Filmlerinde umudu değil, var olanın karanlığını işler. Filmlerinde son sözü hep kara delikler söyler. Onun için filmleri mutlu sonla bitmez. Film bittikten sonra avucumuzda geriye birçok soru işareti kalır. Birlikte Karanlıkta Dans adlı filminin analizine geçelim. Karanlıkta Dans adlı filmin konusuna gelince Selma Çek asıllı bir göçmendir. Yavaş yavaş görme yetisini kaybetmektedir. Yönetmen filmde Selma'yı saf ve temiz ruhlu, doğa dostu ve savunmasız bir yabancı olarak betimlemiştir. Selma çocuğunun da aynı hastalıktan dolayı gözlerini kaybedeceğini biliyor. Onu ameliyat ettirmek için Amerika'ya göç etmiştir. Selma'nın temel amacı kendisi kör olmadan çocuğu için para biriktirmektir. Bir fabrikada çalışan Selma bir an önce para biriktirmek için gece vardiyasına kalmakta ve ek iş yapmaktadır. Marx'ın dediği gibi Selma makinelerin bir uzantısı ve üretim çarkının bir dişlisine dönüşmüştür. Yönetmen aslında alt metinde kapitalizmin bireyi kendisinden ve kendi türünden yabancılaştırdığı için ona yönelik sert bir eleştiri yapmaktadır. Psikolojimizin kötü olduğu dönemlerde her birimiz bir şeylere sığınma ihtiyacı hissederiz. Selma da sistemin dağıttığı bu zor şartlar karşısında dayanma gücünü müzikallerde bulmaktadır. Bu durum onun hayal dünyasında yeni bir gerçeklik yaratıyor. Bunun sayesinde ruhu farklı bir varoluş içinde huzura kavuşuyor. Bir nevi onun var olma kudretini de artırıyor. Ev sahibi ve polis şefi Bill, Selma'nın para biriktirdiğini öğrenir ve onun tüm parasını çalar.
Lütfen öldür beni.
Selma parasını geri alabilmek için onu öldürmek zorunda kalır. Yönetmen, adalet sistemi üzerinden Amerika'nın toplumsal eleştirisini yapmaktadır. Cezaevine giren Selma belki de bir anne için en zor kararlardan bir tanesini vermek zorundadır.
Ya çocuğunun gözleri için biriktirdiği tüm parayı bir avukata verip idam cezasından kurtulacaktır ya da çocuğunun gözleri ve geleceği için idam cezasını kabul edecektir. Sizce Selma hangi yolu seçmiştir?
Dışarıda. Bunları sana gönderdi. Al, al.
Demek ameliyat oldu.
Torunlarını görecek Selma. Dışarıda bekliyor. Haklıydın Selma. Kalbini dinle.